Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kars Milletvekili Sayın Yunus Kılıç. Buyurun Sayın Kılıç.
Saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Tarım Bakanımıza da başarılar diliyorum. Arkadaşlar, İYİ Parti grubunun meclis araştırma önergesini tabii arkadaşlar anlatırken aslında kendileri e, bu yönetmenliğin e, amacını, yani gerekçesiyle alakalı hiçbir şey söylemediler. Şimdi izin verirseniz ben de bununla alakalı bir, bir takım şeyler anlatayım. E, yönetmeliğin çıkış gerekçesi elektrik üretimi. Şimdi bir taraftan ülkemizde özellikle bu pandemiden sonra artan enerji fiyatları dünyada, tabii ki ülkemize de yansıyor. Haklı olarak enerji fiyatlarından, elektrik fiyatlarından şikayetçi, toplum şikayetçi, genel başkanlar da şikayetçi. Yani elektrik fiyatları böyle olduğu takdirde bunun parasını ödemeyeceğim diyorlar. E peki bir taraftan da enerjiyi dışarıdan almaya devam ediyoruz. Enerji fiyatları her geçen gün artıyor ve gelecek yıllarda da daha da artacağı ortada. Peki biz de diyoruz ki bu enerjiyi kendi ülkemiz kaynaklarıyla üretelim ve insanımıza bunu daha ucuz fiyatlarla ulaştıralım. Peki bir taraftan parayı ödemeyeceğiz, bir taraftan da enerji üretmeyin diyorsunuz. Bunlar çok tutarlı olmadığını bir kere öncelikle izah etmek isterim. Türkiye, Türkiye elektrik enerjisinin arkadaşlar yüzde elli bir, yüzde elli birlik kısmını yerli kaynaklardan, yüzde yaklaşık kırk dokuzluk kısmını ithal kaynaklardan elde ediyor. Ve yine biliyorsunuz ki Türkiye yılda iki bin yirmi iki rakamlarıyla enerji için dışarıya elli beş milyar dolar para ödüyor. Peki bunun gelecekte bu fiyatların böyle artmaya devam ederse gelecek sene yetmiş beş seksen milyarlara çıkacağı konuşuluyor. Peki biz kendi kaynaklarımıza dönmemiz gerekmiyor mu? Arkadaşlar, zeytin alanlarının tahrip edilmesini kimse savunamaz. Zeytin alanlarının azaltılmasıyla da alakalı bir savunmamız olamaz. AK Parti geldiğinde zeytin say- ağacı sayısı e, Türkiye'de yüz milyondu. Şu anda yüz doksan milyonu geçti. Dolayısıyla zeytinciliğe, hem sofralık zeytine, zeytinyağına, zeytinliklerin yenilentilmesiyle alakalı budama faaliyetlerine, efendim zeytinciliğin kullanacağı kredilere, üzerinde kurulacak işletmelere, e, sübvansiyonları, kredileri veren biziz. Yani zeytinciliği ayakta tutan AK Parti hükümetleri yirmi yıldır da bunu istikrarlı bir şekilde sürdürüyoruz. Peki bu şekilde gözü gibi baktığı ve koruduğu bir alanı AK Parti kendi elleriyle sıkıntıya sokar mı? Merak etmeyin, asla sokmaz. Arkadaşlar bakın, bu yönetmelikte o kadar güzel şartlar konulmuş ki. Nedir? Elektrik üretimi olacak. İki, bu faaliyetlerin başka alanlarda yapılabilirliği olmayacak.
Bir dakika. Buyurun, buyurun toparlayın.
Oradaki enerjiye teşekkür ederim.
Buyurun toparlayın.
Bu enerji elektrik enerjisine dönüştürecek, insanına daha ucuz enerji sağlayacak. Faaliyetlerden sonra bu alanı rehabilite edecek. Her sökülebilecek ağaç için beş tane fidan dikecek ve bunlar Tarım Bakanlığı'nın gözetimi, izni, rızası ve denetimiyle olacak. Yani aslında o kadar güzel şartlar var ki ama ama genel kaygınızı, genel endişenizi anlayışla karşıladığımı ifade etmek isterim. Eğer bu şartlar, buraya konulan şartların yerine getirilmesi durumunda emin olun orma, zeytinliklerimizde bir azalma olmayacağı ve bu alanların rehabilite edebileceği bir gerçeği ortadayken buna enerji üretiminde, elektrik enerjisi üretiminde buna karşı çıkmanın ülke gerçekleriyle, ülke menfaatiyle alakası olmadığını ifade etmek isterim ve kamu yararı, üstün kamu yararı.